Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sürpriz yumurta açıyoruz. Yani bunun part ikisini yapıyoruz. Çünkü süre yetmemişti. Neyse. Hemen başlayalım. Şunu, şurası birazcık e, erimiş diyebiliriz. Bakın. Pardon arkadaşlar. Evet, şurası. Şimdi açalım. Oo. Bunları yemeliyim arkadaşlar. Şöyle. Hı. Evet arkadaşlar. Yumurtamıza ulaştık. Şimdi onu açıyoruz. Bu da mobilyalar sesinden. Hmm. Arkadaşlar bakın, oyuncak kızı yapıyoruz. Evet, bu burada kalsın. Şu ana kadar hepsi güzel gidiyor arkadaşlar. Sticker falan yok. Bunda sticker vardı arkadaşlar. Bunu nereye yapıştıracağız? Bakalım. Evet. Yok arkadaşlarım, bundan sticker gelmişti. Evet. Buraya yapıştırıyormuşuz tam olarak. Sticker'ımız nerede? Şeyimiz burada. Sticker'ımız da burada. Tepsimiz de burada. Tam ortasına şu çizginin belli olmaması için yapıştırıyoruz. Görebilir misiniz bilmiyorum. Belki görürsünüz. Şöyle. Evet, ben sticker'ı alayım.
Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi şöyle bunlar burada kalsın. Yapıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Evet, şuraya koyalım. Şimdi bebeğimizi birleştirelim. Evet, bebeğimiz oldu. Keşke arkadaşlar şu serideki fincan, fincan yani şuradaki fincan takımı ve bardak da olsaydı. Keşke. Ama bakın kalmadı. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Son olarak bir kendimi göstereyim. Görüşürüz.